Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Belediye iş ilanlarına devam ediyoruz. Zil butonunu aktifleştirirseniz hemen e, haberdar olup başvuru sürecini kaçırmadan ilanlara başvuru yapabilirsiniz. Videolarımızdan hemen haberiniz olur zil butonuyla arkadaşlar. İlk ilanımız Balıkesir Marmara'dan daimi olarak büro işçisi alınıyor. on kişi alınacak. Hemen şartlara bakalım. Önce başvuru şeyini söyleyeyim. sekiz Temmuz dokuz Temmuz başvuru arkadaşlar. Sadece iki gün verilmiş başvuru için. Cumhuriyet Mahallesi, Cumhuriyet Meydanı, No beş bölü iki Marmara Balıkesir'e başvuru yapılacak. Telefon sıfır iki yüz altmış altı sekiz yüz seksen beş elli elli. Müracaat koşullarında kamu haklarından yasaklı bulunmamak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, başka kurumlara mecburi hizmet yükümlülüğü bulunmamak. Başvuru için gerekli belgeler: adli sicil kaydı, ikametgah, sağlık raporu, askerlik durum belgesi, öğrenim durum belgesi, altı adet fotoğraf, nüfus kayıt örneği. Yine bu ilanla devam ediyoruz. Diğer teknik hizmet personeli alınıyor. Yine üç kişi alınıyor. Başvuru adresi aynı arkadaşlar. Tarihler aynı, başvuru şartlarını aynı, başka bir şey yazılmamış. İstenen belgelerde de farklılık yok. Devam ediyorum. on beden işçisi alınıyor genel olarak. Evet, yine her şey aynı, farklı bir şey yok. iki şoför alınıyor yük taşıma için. Buna da başka bir şey yazılmamış arkadaşlar. Devam edelim. üç belediye zabıtası alınıyor. Buna farklı bir şey yazılmış mı? Buna da başka bir şey yazılmamış. Hepsine aynı şey yazmışlar. Hemen diğer ilana geçiyorum. Diğeri İstanbul Bayrampaşa Belediyesi'nden. Bunu biraz büyütelim. altı Temmuz dokuz Temmuz başvuru tarihleri. İlki büro personeli alınıyor arkadaşlar. Belirsiz süreli, yani daimi olarak bir büro personeli alımı var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az bir yıl aynı iş kolunda tecrübeli olmak gerekiyor. Öğrenim belgesi isteniyor. Başvuru için resimli özgeçmiş gönderilecek. Başvurular e-mail üzerinden alınacak olup başka türlü başvuru kabul edilmiyormuş. Başvuru adresi bayrampasa et baypas nokta org. Büyütüyorum hemen rahat görün. bayrampasa et baypas nokta org adresine e, öz resimli özgeçmişte başvuru yapılacak. Bu ilana devam ediyorum. Bu sekiz sayfalık bir ilan. Evet, diğeri sekreter arkadaşlar. Yine daimi olarak başvuru şartında yine farklı bir şey yazılmamış. Herhangi bir engeli bulunmayacakmış başvuru yapacakların. Diğeri kasiyer alınıyor. Aynı şartlar, başka bir şey yok. Esnek mesai saatleri olacakmış.
Evet, bir tane de bir kasiyer daha var arkadaşlar. Ama farklı bir açıklama yapılmamış. Bir temizlik personeli alınıyor. Bunda da farklı bir açıklama yok. Bir pilates eğitmeni alınıyor. Buna da açıklama yapılmamış. Bir de voleybol eğitmeni alınıyor arkadaşlar. Bunların e, belirsiz, belirsiz bu belirsiz süreli, yani e, geçici part-time olarak alınıyor. Tekvando eğitmeni, bu da geçici part-time olarak alınıyor. Evet, bu kadar. Diğerine geçelim hemen. Diğer ilanımız Bursa'dan arkadaşlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi tren sürücüsü alınıyor. Açık işçi sayısı yazılmamış. Demek ki çok kişi alınacak. Başvurular dört Temmuz'da başladı. dokuz Temmuz'da sona eriyor. Daimi kadroda alınacak. Başvuru adresi Bursa İstihdam ve Kariyer Ofisi BİKO'ya yapılacak arkadaşlar. En az ön lisans mezunu olmak, tercihen teknik bölüm, en az B sınıfı ehliyeti olmak, vardiyalı çalışmaya uygun olmak, tren sürücülüğü görevine engel sağlık sorunları olmamak, Bursa merkez sınırları içinde ikamet etmek, otuz beş yaşını aşmamış olmak. İlanın bitiş tarihini yazmışlar. dokuz Temmuz saat yirmi üç elli dokuzda işe alınacak personel sayısı ihtiyaç doğrultusunda belirlenecekmiş. Şimdiden belirtmemişler. BİKO üzerinden yaptığınız başvurudaki bilgiler esas alınacakmış. Devam ediyorum. Bunun devamı var. Bir de otobüs şoförü alımı var arkadaşlar. Yine BİKO üzerinden başvuru yapılacak. En az lise mezunu olmak, en az D eski ehliyetlerde E sınıfı ehliyeti olmak, vardiyalı çalışmaya uygun olmak, otobüs şoförlüğü görevine engel sağlık sorunları olmamak, Bursa merkez sınırları içinde ikamet etmek, kırk yedi yaşını aşmamış olmak gerekiyormuş. Farklı bir şey yazılmıyor. Diğer ilana geçiyorum hemen. Diğer arkadaşlar Ankara Keçiören'den daimi mi belirsiz mi yazmamışlar. Ağır vasıta şoförü alınıyor. kırk kişi alınacak. Başvuru adresi Şefkat Mahallesi elli dördüncü Sokak No beş Keçiören Ankara. Salih Karakaya ile görüşülecek. Sıfır üç yüz on iki üç yüz altmış bir on otuz dört telefon numarası. İstenen şartlara bakalım. Devletin bütünlüğüne, anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak, ilan tarihi itibariyle askerlikle ilişiği bulunmamak, yargı kararıyla veya sağlık sorunları sebebiyle kamu haklarından mahrum bulunmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu ve benzeri durumu bulunmamak, İlan tarihi itibariyle Ankara ili Keçiören ilçesinde ikamet ediyor olmak, işe alınacak işçilerin deneme süresi iki ay olup deneme süresi içerisinde başarısız olanların iş akitleri bildirim süresine gerek olmaksızın tazminatsız feshedilecekmiş. Ağır vasıta şoförlüğü, tır, kamyon, ekipmanlı araç gibi kullanımı için gerekli sürücü belgesi, S R C belgeleri, psikoteknik raporu bulunmak, özel şartlar denmiş, en az ilköğretim mezunu olmak, görevini devamlı yapmaya engel olabilecek sağlık sorunları bulunmamak, vardiyalı olarak Keçiören ilçesi içi, iç ve dış mekanlarda vardiyalı sistemde çalışmaya engel durumu olmamak, İç ve dış şoför nasıl iç mekanda çalışacak acaba? Başvurular elektronik ortamda İşkur hizmet noktalarından yapılarak çıktıları Keçiören Belediyesi Kariyer Ofisi'ne teslim edilecekmiş arkadaşlar. İşkur hizmet noktalarından yapılacak elektronik ortamda, demek e-şube demek istiyorlar herhalde. Ee, sonra da Keçiören Belediyesi'ne çıktısı teslim edilecekmiş. Nüfus cüz-, başvuru içinde nüfus cüzdanı aslı ve fotokopisi, diploma aslı fotokopisi, adres sicil kaydı resmi veya diğer olarak alınacak. Askerlikle ilgili ilişiği olmadığına dair belge, ehliyet, S R C belgeleri, psikoteknik raporu isteniyor başvuru için. Şimdi diğerine geçiyorum. Muğla'dan ilan var arkadaşlar. Daimi olarak inşaat mühendisi alınıyor Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne. Son başvuru dokuz, e, başvuru sekiz Temmuz dokuz Temmuz'da başvuru yapılacak arkadaşlar. dokuz on sekiz saatler arasında Muğla Büyükşehir Belediyesi Emek Personel Limited Şirketi'ne başvuru yapılacakmış. Bakalım farklı şartlar var mı? Her zaman olanların dışında dört yıllık inşaat mühendisliği mezuniyeti isteniyor. Muğla, Muğla ilinde ikamet ediyor olmak tercihen belirtilen lokasyon denmiş. En az B sınıfı sürücü belgesi, esnek çalışma saatlerine uyum sağlamak, tercihen yol ve altyapı işlerinde tecrübeli olmak, C A D programını kullanabiliyor olmak, hak ediş ve maliyet paket programlarını kullanabiliyor olmak gerekiyor. Başvuru için nüfus cüzdan fotokopisi, diploma, mezuniyet belgesi, iki fotoğraf, askerlik durum belgesi, iş başvuru formu w w w nokta mupep nokta com nokta t r adresinden alınacak. Adres sicil kaydı, ikametgah, vukuatlı nüfus kayıt örneği, başvuruda bulunan ünvana ilişkin yeterlilik, ehliyet, ustalık, iş tecrübesi gibi belgeler isteniyor. Sakarya'dan ilan var. Sakarya Arifiye'den belirli süreli beden işçisi alınıyor. beş Temmuz dokuz Temmuz başvuru şartları. Başvuru adresi Arif Bey Mahallesi, Şehit Mustafa Sezer Caddesi, A Blok No iki yüz bir Arifiye, Sakarya sıfır iki yüz altmış dört iki yüz yirmi dokuz on on altı telefon numarası. Türk vatandaşı, kamu haklarından mahrum bulunmayan ve sağlık sorunu olmayanlar başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Nüfus cüzdanı aslı fotokopisi, diploma, askerlik terhis belgesi, sağlık raporu, beş fotoğraf isteniyor başvuru için. Adreste Arif Beyli Mahallesi. Evet, bunu okudum. Büyütüyorum, biraz daha rahat görün.
Evet. Kamu personel nokta com sitemizde belediye kategorisinde bu, bu tür ilanları bulabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Videolarımızı paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarımız önemli. Güncel haberlere devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 dikkat edin.